Kastamonu Çatalzeytin İsmail köy Gelin Kayaları Üst Mevki Şelalesi. Muhteşem bir doğa manzarası. Yaklaşık iki iki buçuk kilometre yolun ardından ee, yaklaşık iki saat sürmüş. iki saatlik bir yolculuktan sonra zaten herkes mahvoldu. Gelin Kayası mevkiine ve şelalesine geldik. Mutlaka gelin. Ee, biraz zorlu bir yol. Kendinize güveniyorsunuz muhakkak. Burada bir e, dere yatağından yolculuk yapın. Seyyah yollarda görüşmek üzere.